Yeniden kayıt. Hala gelmiyor.
Hocam bu arada başlamadan önce finalle ilgili bir şey sorabilir miyim? Bir dersimizde şey demiştiniz, bir tane pardon, 3 do anahtarı bir de fa anahtarını okutacağım demiştiniz finalde. Okutacak mısınız?
Hayır. Final B tipi sınav olacak. B2 deniyor buna. Yine ödev olacak. Öyle bir rica ederim.
Teşekkürler hocam.
Herkese de söylemiş oldum. Yani bir odada toplanıp 4-5 saat vaktiniz var çözüm falan yapmak istemiyorum. Yine hani bir hafta mı 10 gün mü <clears throat> onun süresi bize kalırsa ben 3 gün falan vermek isterim size. İçinde yapacağınız bir sınav şeklinde olacak, ödev şeklinde olacak yani. Kişiye özel sormayı düşünüyorum. Bunun altından kalkabilirsem. Geçen yılın finalinde yaptım. Üst sınıflara sorabilirsiniz. İsim isim yani işte Erkin şunu, Burak bunu, Büşra şunu yapsın falan diye. Öyle bir sınav hazırlamıştım. Yine öyle yapabilirim muhtemelen. Öyle yapınca şey güzel oluyor. Ya çok ses var, pardon, biliyorum da. Öyle yapınca şu güzel oluyor. Hani bir kişi alıp herkesin ödevini yapamıyor yani. Çünkü 25-30 tane sınav kağıdı oluyor ortada. Yani en azından herkes kendi ödeviyle biraz uğraşmış oluyor. Muhtemelen vizede istemedim ama finalde el yazısı isteyeceğim gibi geliyor bana. Pardon, affedersiniz. Ben galiba buradan kalkmak zorundayım. Başka bir yere geçeyim. Geldi. Şimdi
O kırmızı altıyı, ben kırmızı altıyı çağırıyorum sabahtan. Attığı zaman yıkıyordum. Altı.
evet. Aa, pardon, yeni gelenler de olmuş. Dersin ikinci yarısına sadece geldiğimizde yarısı eksik kalıyor.
Ne altı ya? Hiç
Bunu biliyorsunuz.
hala.
Onun için böyle yapmamaya gayret edin.
Sen o şeyi yettin mi? Yok bana nerede? Sen bilmiyorsun. Nasıl artık hala altı veriyor.
Şimdi bir tane kağıdı paylaşıyorum sizinle. Burada gördüğünüz şey bir armoni ödevi.
Hocanın bize hazırlayıp vereceği bir ödev. Neler var? Bas sesleri var, şifreler var. Bir de başlangıç pozisyonu var. Çoğu kez hoca bunu da verir. Yani şuradan başlarsanız çıkıyor falan gibi. Çünkü bir armoni ödevi herhangi bir pozisyonda başladığımızda çıkmak zorunda değil. Bazı durumlarda sıkışabilir, çıkmayabilir, çapraz hareket veya oktav aşımı gibi hatalar çıkartabilir. Başlangıç pozisyonunda genelde hoca ya da kitap neyse bize verir. Şimdi burada gördüğünüz gibi, bu arada benim sesim hala nitelikli geliyor mu? Yoksa çok mu karışıyor? Tamam. Burada gördüğünüz gibi şifreler var, bas sesleri var. En son bir tane do var. O bende gözükmüyor. Umarım sizde gözüküyordur. Bu armoni ödevine bakacağız. Önce tonalitesini ve derecelerini belirleyeceğiz. Deniz Korkmaz.
Buyurun hocam.
Hangi tondayız ve birinci ölçüde dereceler ne?
Hocam do majör. Birle başlamış, sonra dördüncü dereceye geçmiş.
Bravo. Derece dediğim satıra önce Roma rakamıyla 1, Fa'nın altına da 4 yazacağız. Tamam, kapatabilirsin Deniz. Gayet güzel. Fırat Kamalı, ikinci ölçüdeki dereceler hangileri?
Hocam ikinci derece olabilir. Re, fa, la sesleri. Diğeri de hocam sol, si, re yani beşinci derece olabilir.
Tamam, güzel. 2 ve 5. Olabilir değil, öyleler zaten.
Evet. Tamam. Tamam.
Şimdi yazmayayım yazmayayım diyorum ama galiba sonunda yazacağım. Olsun. Kerem Alagöz.
Efendim hocam.
Üçüncü ölçüdeki dereceler ne?
Birinci ve ikinci derece hocam.
Tamam.
Do, mi, sol, re, fa, la.
Güzel. Yağmur Akpınar.
Evet hocam.
Dördüncü ölçüde hangi dereceler var?
Hocam üçüncü ve altıncı dereceler.
Doğru. Burak Şengün.
Buyurun hocam.
Bir sonraki ölçüde hangi dereceler var?
4 ve 5 hocam.
Pekala. En sonda birinci derece var. Siz görebiliyorsunuzdur umarım. Tamam. Gayet güzel. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar dereceleri bu satıra yazdık ya. Tonalitesini de bulduk ya. Birinci faz bitti demektir. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Çözmeye başlamıyoruz. İkinci faza geçiyoruz. Yapacağımız şey şu yani. Bütün özel durumları işaretliyoruz.
Şimdi içinde yeden sesi olan akorlar. Si olan akorlar. Üçüncü, beşinci ve yedinci derece akorlarında yeden sesi vardır. Tamam mı? Dördüncü ölçüde, dördüncü akor, ikinci ölçüde bir yeden sesi var. Ben yapamadım ama anlamışsınızdır ne yapmaya çalıştığımı. Derecenin altına küçük bir artı yaptım. Çünkü bu akorda yeden var. Unutma bunu dedim. Başka içinde yeden sesi olan bir de sondan birinci ölçüde yine sol beşinci derece var. Bunda yeden sesi var. Bir de ondan önceki ölçüde mi sol si akorunda yani üçüncü derece akorunda yine yeden sesi var. Haç gibi oldu. Yeden seslerini işaretliyorum. Başka ne biliyorum özel durum şimdiye değil. Yanaşık derece var mı? Evet. Üçüncü ölçüde do, re'ye gidiyor. Derecelerin altına şöyle bir kap yaptım ve yanaşık derece olarak işaretledim. Üçüncü ölçü dördüncü ölçüye bağlanırken re mi'ye gidiyor. Bu da yanaşık. Bu kabın altına şöyle bir kap daha yaptım. Burası da yanaşık derece. Sondan bir ölçüde fa sol'e gidiyor. Burası da yanaşık derece. Affedersiniz. Yeterince ses yokmuş gibi biraz daha böyle şey yapayım istedim. Seferberlik ilan edeyim istedim. Özel durumları da işaretledim. Pardon. Tam olarak işaretlemedim. Tam olarak işaretlemek istiyorum. Ben de dalga geçmiyorsunuz değil mi çocuklar? Ne beceriksiz hoca falan filan diye. Tamam. Geçiyorsanız da geçin gerçi. Çok becerikli olduğum söylenemez. Bakın daha ortada nota yok. Ben ok yapıyorum. Fark ediyor musunuz? Çünkü hata yapmak istemiyorum. Çok basit yani. Ortada nota yok ama ben oku yapayım da aşağı doğru hangi derece olacakmış bilmem neymiş ben bunu bir bileyim istiyorum. Şimdi geçen haftaki videoyu izlediniz.
Burada birinci ve ikinci ölçüde bir sekans olduğunu görebilirsiniz. Do, fa, re, sol. Gördünüz mü? Ölçüler aynı biçimde hareket ediyor. Do sesinden başlayan ölçü dörtlü yukarı gidiyor. Do, fa oluyor. Do'ya göre bir ses yukarıdan, re'den başlayan ölçüde dörtlü yukarı gidiyor. Re, sol oluyor. Şimdilik size sadece şu kadarını söyleyeceğim. Armonide yapılan sekanslere marş adı veririz. Marş Fransızca yürüyüş demektir. Yürümek yani bayağı bildiğin yolda yürümek gibi. Marş armoni. Armonik yürüyüş adı verilir. Burada bir marş var. Şimdilik sadece bu kadar söyleyip bırakacağım. Ve yine sonunda, ödevin en sonunda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir
Kafayı gitti bana. Ben bu oyunu oynayamıyorum.
tam kadans var. Fa, sol, do. Do majörde bir tam kadans var. Gördünüz mü? 2 haftalık bir bilgiyle bile ne kadar çok sayıda özel durum çıkabiliyor bir armoni ödevinde.
Ciddi mi bozdu?
İkinci fazı atlayıp lambur lumbur ödevi çözmeye giriştiğimiz takdirde bunlardan bir kısmını en azından kaçırmamız mümkündür. Ve kaçırdığımız her özel durum bize büyük bir ihtimalle hata yaptıracak bir biçimde bize geri döner. Dolayısıyla ikinci fazı, ikinci aşamayı çok ciddiye alın. Tonaliteyi ve dereceyi yazmazsanız zaten hiç okumam bile. Kimse okumaz, hiçbir hoca okumaz ödevi. Tonaliteyi, dereceyi yazdıktan sonra lambur lumbur ödevi çözmeye girerseniz de %99 hata yaparsınız. Derin bir nefes aldıktan sonra bunun bir ikinci fazı var. Dur şunların hepsini işaretleyeyim demelisiniz ki ödevi ancak o zaman doğru düzgün çözebilmiş olursunuz. Şimdi armoninin birinci sorusu başka bir şeye dönüştü. Bilmem farkında mısınız arkadaşlar? Ortak ses var mıydı ya birinci soru? Aa, ne yapıyorum ben? Böyle kafama göre çizgiler yapmaya başladım. Affedersiniz. Bir bari yapayım. Birinci soru ortak ses var mıydı ya? Artık şöyle oldu. Özel bir durum var mı?
Özel durum varsa özel durumun gerektirdiği şekilde yapacağım. Özel durum yok. O zaman tamam, ortak ses var mı? Anlatabildim mi? Armonideki özel durumları her seferinde görmelisiniz. Yok ölçü değişiyor, bir şey olmaz hocam falan deyip şuradaki R'ye, Mi'ye gittiğini yani yanaşık derece olduğunu görmezseniz veya işaretlemezseniz patladınız demektir. Her şey ölçü içinde olup bitmiyor ya sonuçta. Tamam mı? Yanaşık derecelerin çoğunu işaretlediniz, birini atladınız. O zaman %90 hata yaparsınız. Y'den sesini görmediniz, atladınız. Si'yi do'ya götürmediniz, hata yaparsınız. Onun için bu işaretler çok önemli oluyor. Gerçekten de çok beceriksizim bu arada. Kendimi tebrik ediyorum. Neyse.
Herhalde mi? Yok, tamam mı? Hiç anladım.
Şimdi tamam mıyız dostlar? Tamam. Şimdi bu hafta olduğu gibi kompakt biçimde kalsın diye bu dersi de tam olarak burada kesiyorum. Sorunuz yoksa burada bitireceğim. Bir dahaki hafta derse gelmeden önce muhakkak hepinizin mümkünse tek başınıza veya birkaç arkadaş ama herkes fikir birliğine vararak veya konuyu anlayarak bu size demin göstermiş olduğum ödevi çözmenizi isteyeceğim. Bu ödevi Sultan'a yolladım. O sizle paylaşacak. Printer'ınız varsa print out alabilirsiniz veya yoksa kendi defterinize aynen benim yazdığım şekilde geçirip ondan sonra her şeyi güzelce işaretledikten sonra ödevi baştan çözebilirsiniz. Tamam. Çözdüğünüz ödevin işte fotoğrafını mı çekersiniz, Sibelius mu kullanıyorsunuz, çıktı mı alırsınız, ne yaparsanız bir dahaki pazartesi bana göndermeyin. Ödevi çözmüş olarak derste bulunun. Hep birlikte çözeceğiz çünkü ödevi. Siz kontrol edeceksiniz. Kendi çözdüğünüzde hata var mı, varsa neresinde var falan gibi. Tamam, anlaştık mı? Evet, bugün için yeniden kusura bakmayın. Yani bu böyle olmak zorunda kaldı. Ama genel olarak anlaştığımızı düşünüyorum. Yani hem dersle ilgili anlaştığımızı düşünüyorum, hem kafalarımızın anlaştığını düşünüyorum. Artık benim <clears throat> ders anlatma metodum hakkında da fikirleriniz vardır. Umuyorum şöyle anlar çok yaşamıyorsunuzdur. Bu ne anlatıyor bu adam ya, beynim yandı falan filan gibi bir durum henüz olmaması gereken bir şey. Yaşıyorsanız da ben bunu bilmiyorsam daha kötü. Ama yani sınıfın içinde 5 kişi, 10 kişi hiçbir şey anlamadım ama hadi bakalım hayırlısı falan diyorsanız bunu bilmem lazım. Yok, gayet iyi işte her şey akıp gidiyor derseniz benim için en güzel sonuç.
Tamam.
Hocam benim bir sorum var. Sorabilir miyim rica?
Evet.
Deminden beri aklıma bir şey takıldı da mesela do majör ton içinde düşünelim. Mesela 5. dereceden sonra ikinci derece gelse ortak atıyorum Si'nin işte 7'den sesin do ekmesi gerekiyor ya ama do yok, ne yapmamız gerekiyor mesela öyle bir durumda?
Çok güzel bir soru. İstersen 4-5 hafta sonrayı bekle. Yanıtı kendiliğinden alacaksın zaten. Ama güzel bir soru.
Tamamdır hocam.
Kıvrak düşündüğünü gösteriyor yani.
Tamamdır.
Tamam. O halde ben gidiyorum. Sorunuz yoksa görüşürüz. Herkese iyi yıllar bu arada.
İyi yıllar hocam. Kendinize iyi bakın.
Size de hocam.
Size de hocam. İyi seneler.